Ki ben iki kere karıştırdım diye ben yaptım pilavı. Ben de pilava baktım, ben de yaptım o zaman.
Senin kafanı sikeyim.
Pilavı Evrim yapmıştı. Güzel oldu. Keşke bari tuz olsaydı. Ama yine akıllı Yasin çıktı. Ya gidip bir sudan deniz sudan alsanız da tuzunuz olsa. Sen o kadar akıllıysan neden kendin gitmedin? Çok mutlu oldum çünkü 1,5 ay sonra yemek yemek, kocaman bir et yemek. Çok mutlu oldum.
ودماغي بتعمل بام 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 بام.